Ama burası Yiğit'in armağan olduğu yer ya. Burada bir sürü şey var. Burada bir tane tabut vardı. İçi boş. Hangi oyuncu bulduysa oradaki olayı da. Ha burada. Bu tabut. Ama şimdi. Evet. Merhaba. Ne haber?
Tabuta girsene.
Problem mi vardı? Oğlum kızıl derili oldum vallahi bak.
Tabuta gir tabuta.
Tabuta gireriz. Bu sürtüyü halledelim önce. Bu bir tehdit. Kaçma lan. Kaçtığını zannetmiyorum zaten de. Neyse. Benim gibi bir karakterden kaçmazsın mesela. Ben böyle bir karakterden kaçmam. Atma bokunu yiyeyim atma.
Atma.
E benim gerizekalılığım bir sütunun arkasına geç değil mi? Orada can bas. Aptal. Abi yeter. Ana ölmedim.
Tabut balını sikeyim kardeşim.
The plunging attack is the most reliable move in the game.
Boku yedim. Hemen ölün lütfen. Abi öl lütfen öl. Lan öl. Bak yukarıdan da yeni adamlar spawn oluyor, gördün mü? Böyle bir yer burası. Sakın sakın. Abi beni şu an kevgire çevir. Ananı. Berk hoş geldin usta.
Yok la, örümcek adamım zaten ben. Bir türlü bize örümcek ısıramadı.
Oğlum ısırsa da zehirlenirsin muhtemelen.
Ama
Bizde o şans yok ya.
Ben denemiştim abi biliyor musun?
biz örümcek <laughs> götünden.
<laughs> Jump scare'e bak. Tıtırırırırıt. Bak emote çakıyorum görmüyor.
Düşman derken.
Düşman askeri. Heh, sinematik girdi. Ya hani adamdaki geri zekalılığa bak.
I don't know.
Mezarın içine girip bekliyorsun değil mi? Yani neden? Bak sanki geleceğini biliyormuş gibi çıkıyor bir de. İçin neredeyim falan demiyor.
Onun olayı orada kanka.
Tabii oğlum. Burada bu bölgenin ana boss'u var. Nito. Bu aslında bir tanrı. Ona dualarımı sundum.
La önünde secdeye mi yattın onun?
Aynen. Ve bana kılıç verdi bir tane.
Alsana bir eline.
Secde gibi.
Ha dur göstereyim kılıç.
Eline alıp göster bize.
Elimi alayım kanka.
Tövbe.
Elimi alayım.
<laughs>
Ha, ha, ha. Ananı çok yanlış yere düştüm ya.
İçiyle
Her gün kalk, su iç. Bu arada sabah kalkınca soğuk su mükemmel bir şey. İçmeyen varsa öneriyorum.
Ben banyo yapıyorum zaten her sabah.
Banyodan çok su daha güzel oluyor.
Ben direkt
İyiyim ya.
kanka sabahın 5.30'unda yani.
Ya benim burada mabadıma penetre ediyorlar. Siz niye spor konuşuyorsunuz?
Kanka olması gereken öyle.
Sağlık adamlar burada sağlıklı yaşam konuşuyor bana.
Ben okursam burada okumam kanka.
Ben zaten 2 yıl Türkiye'de okuyup 2 yıl da Amerika'ya gitmeyi planlıyorum. Amerika, Almanya.
Yani gelirsen bir misafir ederiz.
Efekan beni Bodrum'a kapatıyor falan. Belki burada yaşar.
<laughs>
<laughs>
Yemeğimi getiriyor.
Ben de
Benim Max evde tasarımcıyım, öyle laptopta geziniyorum. Davut'un sözünü gene kestim. Kendimi yine boğacağım.
Ama
Böyle yanımda laptopla dolaşacağım. Yüksek bir laptop, grafik tasarım.
laptoplu gezgin mi? Gezginli laptop mu?
Ha, laptoplu gezgin laptop.
Davut oradan aşağı atlayınca kısa yol var kanka. Direkt oradan atla şeye çıkıyor. Yuvarlak iskeletinin oraya çıkıyor.
Değil mi abi? Abi!
Dark Knight.
Ahmet abi dışında bir
Sarp aldım intikamını.
Ama ben kestim bunu.
Tam diyordum ki Ahmet abi söylese inanırım, başkasına inanmam. Ahmet abi de bunu
İşte Ahmet abi de kaybettik.
Kanka bu arada kısa yol gerçekten. Oradan aşağı atlayınca oraya çıkıyorsun.
Ama yukarıda kesilmesi gereken sürtükler vardı. İşim yarım kaldı.
Düşüyorum, nasıl devam ki?
<laughs> Gelin.
Düşünsene. Gelin evlatlarım.
Şu an
Gelin.
nasıl oyun kardeşim ya.
sıkıştım. <laughs> I'm stuck. Şaka şaka şaka. Ben burada hayatta kaldıysam bu arada her yerde hayatta kalırım.
De. Pis adam.
<clears throat>
Davut boş ver gel Valorant oynayalım.
Ya oğlum.
<laughs>
Saygı duyun la.
Ama. Oha, Michael Jackson.
Davut öldü ha.
Oh my god, Albert Einstein. Oh my god. It's Albert
Albert
Öldü bu arada.
Einstein.
Einstein.
Ama öleceğim bu arada.
O sırada ölen sen.
Benim şu an ölmem lazım.
Evet evet.
O yüzden öleceğim.
Ha aynen kanka.
Bakayım ne kadar yaşayacağım, yaşayamadım. Teşekkür ederim. Karakterim nasıl bu arada?
Yolda görsem dudağına yapıştırırım.
Vallahi mı?
Aa hayır, atma artık, atma. <laughs>
Bir şey atacağım. Son bir şey atacağım.
Oynayabilir miyim oyunu?
Bırakıyoruz tamam, son bir şey. Tamam.
Tam onunla aynı anda hasar yedim bu arada. Teşekkür ederim. Ananız!
Oha ama ya. Oha ama arkadaş ya.
Kanka benim karakterin şeyi nasıl?
Kanka tam olarak şöyle.
Kafanda neden?
Bir an aşağı atladım zannettim. Benim şey hani.
<laughs> Yok, intihar değil de.
Yeni
Neden? Ya oğlum deli misin? Ne yapıyorsun? Gel şuraya savaşacağız. Gel savaşacağız hadi. Boss vakti.
aralarında konuşuyor.
Kanka bunların maskeleri aile bireylerini temsil ediyor.
Ben bu tarz...
Biri baba, biri ana, biri oğul.
Evet.
Adam ölümsüzlüğü vururken kafayı yiyor burada. Her yer kitap dolu zaten bak.
<clears throat> Yanındaki eleman niye savaşmıyor? <clears throat>
Mal.
Canım istedi.
Büyümek için
Oğlum bok çuvalı gibi daldı ama.
Bu ara bir şey söyleyeyim mi?
Anam!
Bir
Patches. Bu keltoş kanka her... Hayır yanlış şey dedim.
o kel kafaya bir vuracağız. Çap!
gerçekleri milyoner her zaman altına sıçar.
<laughs> La
<laughs>
Bak ya.
Illuminati!
Andrew Tate's Hall. Bu ne lan?
Ana bu Sümella Manastırı.
Pardon, pardon.
Kanka ananın. Ne haber lan? Ben buna evet dediğim için bana saldırıyor. Ben bunu savaşmak istemiyorum ya. Yapmak istiyordum. Ne var zaten, doğamda var benim. Öldürme Allah'ını seviyorsan öldürme.
Doğudaki genelde öyle.
Oğlum o ruhları niye saklıyorsun lan?
Abi ben ruhları çeyizime kaldırmayı seviyorum abi.
Bloodborne'da da bana yaptı ya aynı şeyi.
Ben de Dark
Kanka sana yaptık, senin ilk Souls oyunun biraz idareli ol. Ayağını yorganına göre uzatmayı öğrettik sana. Heh. Yani bu niye benim enseme yapıştırıyor? Az önce yemin ediyorum enseme şaplak attı bu.
Ben yeniden birleşecek zannettim abi, biliyor musun?
<laughs> Sakın. Bu işken.
Black Knight gelecek orada.
Yok abi ben hatırlamıyorum öyle bir şey. Abi bu yoktu. Hanımlara yol veriyor abi. Karakteri hanım yaptık ya. Yas ama centilmen ol biraz köpek. Ya bir dur be. Ya yemin ediyorum boss daha kolay. Bak Allah çarpsın boss daha kolay ya. Ya benim atladığım yere atlıyor. Köpek. Lan oğlum.
Davut'un hiç biliyorsun.
Aa köpeğe bak. Öl artık ya oğlum, neye? Ya zaten ölü bu. Oğlum jumpscare atıyor bunlar. Öl. Ne yapıyorsun? Oğluşum ne yapıyorsun? Oğlum adam duvara tutunuyor. Spider-Man.
Nereye gitti lan o?
Ya öl artık ya, öl. Aa bıçak işlemiyor. Hani nasıl işlesin?
5 7 5. 1 7.
5 Kanka bu da bir gelişme. Heh. Ne oldu? Ne oldu? Anam!
Korkarım var, başladım ben ya.
Öleceğim mi?
Ne oldu?
Oo!
Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Niye musun oğlum?
Efekan sahneyi görüyorsun değil mi?
Niye bakışıyor bunlar peki?
Takip
Ananı.
Sağdan git sağdan.
Bizim her türlü geri dönmemiz lazım ama. Şu kuzularla ölümüne savaşacağız o yüzden.
Takip
Ne oluyor lan? Allah aşkına vur. Heh tamam.
Oğlum bu niye Osman tokat atıyor?
Bilmiyorum. Ne yapıyorsun?
Bak bak. Hop. Kapat.
Bak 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 kuduruyor şu an. Kuduruk. 3 tanesini yendim şu an. Tamam. Şimdi intihar etme vakti.
Muzaffer.
Ama saldırarak.